Yapay zeka aslında doğal olarak insanlarda bulunan, insanlara özgü çıkarım yapma ve karar verme yetilerinin makinalara, bilgisayarlara kazandırılmasıdır. Yapay zeka içinde insanın olduğu her alanda temel olarak kullanılabilir. Yapay zekanın temeli veridir ve verinin işlenmesi, rafine edilmesi, kullanılması, değere dönüştürülmesi yapay zekanın temel kullanım alanlarından birisidir. Dolayısıyla bunu düşündüğümüzde tarım, tıp, fabrikalar, her türlü hayata dair, yaşanma dair yerler, şehirler yapay zekanın temel kullanım alanlarıdır. Verilerin toplandığı, verilerin bir şekilde katma değere dönüştürülmesi gereken her alan yapay zekanın kullanma alanıdır. Yapay zeka mühendisliği veriyle ilgili verinin toplanması, depolanması, analiz edilmesi, incelenmesi, işlenmesi, rafine edilerek katma değere dönüştürülmesiyle ilgili sorunların tespiti, bunlara ilişkin teknolojilerin geliştirilmesi, var olan teknolojilerin kullanılması ve bunlarla ilgili alanlarda çözüm üretilmesiyle ilgili disiplinler arası bir çalışma alanıdır. Yapay zeka mühendisliği görece yeni bir kavram. Bundan önce insanlar temel mühendislik eğitimi aldıktan sonra ilgili uzmanlık alanlarına göre daha sonraki eğitimle yapay zeka mühendisi adı altına adını alıyorken şu anda artık bu aradaki geçen zamanı kısaltmak ve doğrudan alana özgü mühendisler yetiştirmek üzere yapay zeka mühendisliği bölümleri kurulmaya başlandı. Hali hazırda Hacettepe, Bahçeşehir Üniversitesi, Hacettepe Üniversitesi ve TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi'nde Yapay Zeka Mühendisliği adı altında, Ankara Üniversitesi ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nde de Yapay Zeka ve Veri Mühendisliği adı altında beş tane program aktif olarak bulunmaktadır. Yapay zeka mühendisliği tabii ki mühendisliğin bir dalı olarak matematik temelli dersler ağırlıkta bulunan bir bölümdür. Veri ve veriyi işlemeyle ilgili bir bölüm olduğu için matematik derslerinin yoğunluğu ve çeşidi diğer mühendislik derslerine göre bir miktar daha fazladır. Bununla beraber istatistik, makine öğrenmesi, algoritmalar ve yapay zeka alanlarının çeşitliliğini göz önünde bulundurduğumuzda uygulama alanlarına yönelik seçmeli dersler müfredatın vazgeçilmez bir parçasıdır. Aynı zamanda laboratuvar dersleri de yine müfredatın bir parçası olarak karşımıza çıkmaktadır. Daha önce de belirttiğimiz gibi yapay zeka aslında hayatın kendisi kadar renkli ve çok çeşitli kullanım alanlarına sahip bir bilim dalı. Dolayısıyla aslında öğrenmenin, araştırmanın, kendini geliştirmenin her daim gerekli olduğu bir alan. Temel tavsiyem öğrenmeyi sevmeleri, öğrenmeyi istemeleri ve her zaman kendilerini geliştirmeye, çözüm aramaya adamalarıdır.